Hocam selamünaleyküm, hayırlı sahurlar. Benim bir sorum olacaktı size. Öldükten sonra cennette de cehennemde sonsuza kadar ne yapacağız biz? Çok kafamı kurcalayan bir soru. Teşekkürler.
<laughs> Vallahi esasında gayri ihtiyari gülmeden edemiyorum. Ama gülüşüm arkadaşımızın sorusunda istihza etmek için değil. Yani ama içimden yani itiraf edeyim ne olur kusura bakmayın. Hani muhakkak orada <laughs> vakit geçirecek bir şey bulacaksın. Yani ikisinde de o garanti. Yani şu an burada sıkılıyoruz deme şansın yok. Cennete de girsen, cehenneme de girsen. Vakitle alakalı çok iyi ayarlama yaptıklarını biz ayet ve hadislerden öğreniyoruz. Yani boş yok. <laughs> Boşa, boşa geçecek bir vakit yok. Tövbe estağfurullah. Ama kardeşimizin sorduğu soruyu şöyle iki güzel manada toparlayabiliriz. O da şu. Bir, işin bir kere feciden alalım. Hani iyi bir kötü haber, bir kötü haber var, bir iyi haber var. Hangisini önce verelim? Kötü haberi önce verelim. Cehennem. Hakikaten de bu soruyu insan sormalı. Nasıl geçecek vakit ya? Ben deniz hasta ya yattığım oldu. Yani Covid'den falan yattık ama daha ağır vakalar da oldu. Abi o saat geçmiyor ya. O saat geçmiyor. Aklıma bir şey geldi, anlatayım mı? Bursa'da bir zat vardır Bursa'da. Bursalılar çok değerli bir yerde oturuyorsunuz. Evet, geçenlerde emlak vergisi var. Onu demiyorum. Muazzam bir şehirdir Bursa. Ne sultanlar vardır. Ah Emir Sultan. Allah! Osmanlı'nın böyle göbeğinin kesildiği yer. Osman Orhan Gazi'nin makamı, Hudavendigar, Yıldırım Bayezid. Başka? Hazreti Üftade, İsmail Burusevi, Muhammed Çelebi. Allah Allah! Neler var ne? Yok yok. Muhittin Üftade dediğin zat kim biliyor musun? Kanuni'nin tıpış tıpış eşiğine gelip sultanım rüyam falan var müsaitseniz anlatayım yoksa beklerim dediği zat. Akdeniz havuz haline getirmiş adam Üftade'nin kapısında içeri girmek için izin istiyor. Böyle bir adam. Muhittin Üftade. Muhittin Üftade Hazretleri ne yaparmış? Şimdi sen böyle gördün şöyle düşünebilirsin. Böyle gidermiş herkes elini ayağını öpüyor. Sultan, yok öyle değil. Bak ne yaparmış? Şu saatlerde imsak bile değil daha. Var vakit. Çıkarmış minareye, imamlık yapıyor Üftade Camii'nde. Bir şeyler okurmuş mesela. Ne diyelim? Ne okuyalım? Her kaçan anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım.
Bir şeyler okurmuş. Namaz vakti değil. İmsak vakti değil. Cuma sabahı değil ki önceden bir şey okunsun. Temcit hiç değil. Sormuşlar. Bak insanmış bunlar, insan. Ne demiş biliyor musun? Etrafımızda belki ağır hastalar vardır. Hastaların o gece ateşi artar, ağrıları artar. Çünkü güneş ve ay çekiminden dolayı hastalıkların ekserisi ay çekiminin şiddetlenmesiyle ağrıları gece artar. Sabah hormonal yapı değişir. Bu bir realitedir. Tıbben ispatlanmıştır da. Geceliğin bu saatlerde ağrıları çok artar. Bir şeyler okuyorum ki hastalar duysun sesimi. Sabah oluyor, tamam iyileşeceğim. Sabah oluyor ağrım azalacak diye ümitlensinler diyor okuyorum diyor ya. Ya bunlar nasıl insan ya? Arkadaş bunlar nasıl insan ya? Özenmiyor musun bunlara ya? Sesimi duyarlar da sabah oluyor diye neşelenirler. Hasta ateşli yatağında yatan bir insana ümit olurum, neşe olurum, gamını azaltırım diye. Şimdi gelelim mevzuya. Ateşliyken bile o, o gece geçmiyor, o saat geçmiyor. Termodinamik zaman diye bir zaman var. Bir saat diyorsun, geçer diyorsun. Ayağına bir şey batsın da o bir saat geçsin bakalım. O bir saat oluyor sana yüz saat. Allah muhafaza eylesin. Çocuğun hastanede, başka bir şey ameliyatta, böyle o saat geçmiyor öyle, el ayaklar yeniyor, on beş dakika. Bak şimdi fark etmiyorsun bile dizinin karşısında. Ama doğumhanenin kapısında o on beş dakika var ya, bitmiyor. Termodinamik zaman diyorlar buna. Şimdi termodinamik zamanın alası cehennemde var. Azap. Abi nasıl geçer ya? on saat değil, yirmi saat değil, ebedi. Bu söz seni düşündürmeli. Hani evlerde denemeyiniz. Aynı onun gibi. Dünyada cehennemi denemeyiz. Ateş seni çağırıyor. Hiç işim olmaz. Çağırmasın beni ateş. Bir cennet meselesi var. Cennette nasıl geçecek zaman? Adam bunu düşünebilir. Abi ye iç iç nereye kadar? Değil mi? Yemek programlarından bile gına geliyor ya. Nereye kadar? Demek ki cennette öyle bir sohbet. Bilmiyorum ki var mı artık müşterisi. Bunlar söylendiği zaman bile o ne be? Denilecek duruma geldi. Kaybettik kelimeyi. Kelime şu. Likaullah. Allah'ın veçi. Resulullah.
Bir adam dünyada Resulullah Efendimizin veçine tiryaki olmazsa cennette ne yapar acaba? Çimen. Git bizim Belgrad ormanlarında da var. Tövbe estağfurullah. Cenneti küçümsemiyorum. Arkadaş orada Allah'ın sevdikleriyle, Allah'ın rızasıyla güzel haller yaşatılacak. Ramazan'da bir, bir kopya vereyim sana kitaplardan. Bu televizyonlarda söylenmemiş bir şey. Olsaydı duyardık çünkü. İlk, Allah orada Ramazan'a bir boyut verecek. Sen o Ramazan'ı dünyadayken açlık, sıkıntı falan gibi gördüğün oruç var ya, orada cennette öyle bir nimet olacak ki sen onunla ebedi hayatta bir vakit geçireceksin. Bu ne diyeceksin ya, bu nasıl bir zevk? Bu senin dünyada tuttuğun oruçtur diyecekler sana. Soru cevap gelsin.